Evet, günün anısına Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız Sayın Murat Kurum, Kızılcahamam Belediye Başkanımız Sayın Süleyman Acar'ın Sayın Cumhurbaşkanımıza evet, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kızılcahamam'da yapımı tamamlanan eserlerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Cumhur İttifakı Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Ankara Valimizi, Ankara İl Başkanımızı, Kızılcahamam Belediye Başkanımızı, TOKİ Başkanımızı, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürümüzü ve Din Hizmetleri Genel Müdürümüzü sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen. Yapı İşleri Genel Müdürümüzü de sahneye davet ediyoruz.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey Rahman ve Rahim olan Yüce Rabbim, bize rahmetinle, merhametinle muamele eyle. Bugün toplu açılışını gerçekleştirecek olduğumuz bu mekanları, bu müesseseleri ülkemize, milletimize ve gelecek nesillerimize hayırlı, bereketli, mübarek eyle. Ya Rabbi, bu güzel eserlerin ortaya çıkmasında bize öncülük eden, ülkemizin birliği, beraberliği, huzur ve barışı için gece gündüz çalışan muhterem Cumhurbaşkanımıza, saygıdeğer mesai arkadaşlarına, devlet büyüklerimize, aziz milletimize hayırlı, bereketli, sağlıklı, uzun ömürler nasip eyle. Ya Rabbi, önümüze çıkacak olan engellere, Ya Rabbi bizlere güç kuvvet nasip eyle. Kalbimizi genişlet. Allah'ım yapmış olduğumuz duaları kabul eyle. Amin, amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.
Tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana vestur uyubena bisirri suretil Fatiha.
Hazır mıyız? Bütün eserler Kızılcahamam'ımıza, Ankara'mıza, siz değerli kardeşlerime hayırlı uğurlu olsun diyor, kordeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Saygıdeğer Ankaralı hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Kızılcahamam'da yapımı tamamlanan Millet Bahçesi, 15 Temmuz Cumhuriyet ve Demokrasi Meydanı, hamam ve sosyal tesis yapımı, sokak sağlıklaştırma çalışması ve belediye yatırımları ile tamamlanan tüm projelerimizin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Ankaralı, Kızılcahamamlı hemşehrilerimizin hizmetine sunmuştur. İşte millet ve memleket sevdalısı lider, bölünmez bütünlüğümüzün teminatı, büyük güçlü Türkiye'mizin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızı bağrına basan, heyecanla, coşkuyla karşılayan Kızılcahamamlı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyoruz. Gününüz aydın, geleceğiniz umutla dolsun. En güzel günler sizlerin olsun. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.